Evet, üç yüz altmış korku V R. Ama bana ne, ben bilgisayardan izle- izleyeceğim. Şu hoparlör sabitle. Hoparlörü sabitledik. Ne taraftan gidelim? Bu taraftan mı? Ama o taraftan gidilebiliyor. Duvarın içinden mi geçeceğiz amına? Aa shit. Sıçtık, canavar geldi. Ha, neden oraya gidiyorsun? Canavar var ama. Bu mal ya. E benim namı var. Şimdi. Wow, havalandırma çok normal, aynen. Aynen, çok normal bir havalandırma. Huggy Wuggy geliyor herhalde. Anten Huggy Wuggy geliyordu herhalde. Ne var? Ne varmış bu evde amına koyayım? Bu eve gidiyoruz ya. İlla kapıdan gideceğim. İlla sıkışacaksın be adam. Boşuna korkacağız işte. Ne? Bu deney bir sıfır sıfır altı mı ne? İn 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 in. Koş. Koşsana amına koyayım. Lan! Bu Chapter ikideki kapılara çok benziyor. Popo alakası yokmuş ama şu an. Evet, etrafa bakıyoruz. E benim ama nasıl oldu o? Aa!
Ödüm. Ödüm
Zombiler. Amına kodum. Silah yok mu sende?
Ödüm karıştı.
Vursaydın ya. Bir anda çıkınca korktum he.
Ben de. Suya gir.
Evet, sudan zombi çıkacak değil mi? Ne oluyor? Korkunç muydu bu? Bu korkunç muydu? What the fuck?